Kuzenim Efe'nin BB'sini 1000 kupa yapmaya çalışıyoruz. Hadi o zaman videomuza geçelim. Efe, evet Efe yanımda şu an. Hadi bakalım.
Şu an seni gösteriyor mu?
Yok. An geçtik maçımıza. Buradan kendimizi görelim. Kendimizi görüyoruz. Aa, kırdım orayı yanlışlıkla. Öl. Tamam. Oğlum neden kaçıyorum? Hayır, çok kötü bir ulti attı. Hadi bakayım. O helal. Kuzenim gol attı. Yanımda. Bibi olan kuzenim.
Arkadaşlar ben ulti açan değilim.
Kuzenim Efe kendisi iyi oynuyordur Bibi ile.
Ama Clash değilim.
Hayır, hayır. Ben Dynamike'ım. Biraz noob'um Dynamike'la ama olsun.
Ama
Oh!
Muslera tutuyor.
Muslera mı? Sen Beşiktaşlı değil misin lan?
Aman Mert Günok.
Dur ben şurayı kırayım. Lan!
Ananı.
Az daha dünyanın golünü atıyordum oğlum. Oh! Son anda tuttum. Gol yedik.
Yedik ya.
Yedik.
Çakmayı yedik.
Hayır, hayır.
Hayır.
Hayır. Olamaz. Neyse.
Amanın.
700 kupaya düştük. Ama olsun. Ben Dynamike almayayım ya bu arada. Villa alayım. Villa, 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 villa.
Arkadaşlar şu an ikimizin de kaç karakteri vardı? 84 karakterimiz var. Bir de Nusbra oynamıyoruz. Şaka şaka lan, Nusbra oynuyoruz.
Şaka şaka. Nus.
Biz yalan sevmiyoruz. <laughs>
Ben baza aldım. Kuzenim Bibi ile devam ediyor. Bir dakika, gol yiyeceğiz. Hayır. Olamaz. Hayır. Hayır.
O gol olmadı aslında ya.
Yedik.
Ben şu an ulti atacağım ve attım ama öldüm.
Ay yeter lan, sikerim senin amına. Oğlum yeter şu. Çünkü
Helal. Hadi.
ben şey yapmadım.
Biraz kasıyor. Hayır. Ve gol attık. Bu arada şu an onda bir kupa yapmayı denemiştik ama olmamıştı.
Olmamıştı, hep kaybetmişti.
Evet, kaybetmiştik.
O da babaannemizin evinde olmuştu. Ananı sikeyim.
Biraz üzülmüştük ama gol yemeyiz inşallah.
Bugün yapmayı düşünüyoruz. Ha ne yapıyor?
Ama olmadı.
Tom gol attı.
Başka şeye girelim haritaya ya.
Onun kardeşim yoksa biz böyle... Anana uğradı.
Oğlum. Hadi.
Oğlum 672 kupaya düştü.
72 değil lan, 62.
Soyguna göre.
Aynen. Acaba El Primo alayım ya, El Primo.
Arkadaşlar tipsiz bir tane şurada şerbetimiz var.
Ben de Yuko'mu 1000 kupadan 163 kupaya düşürdüm.
Çünkü bu hep Rico'yu sever bir adam.
Ve özellikle bu kostüm.
Ben de Bibi. Ben şuradan gideceğim kanki, sen şuradan git. Çaktırma.
Tamam.
Dürüt dürüt dürüt. Dürüt dürüt dürüt.
Değil miydin lan sen?
<laughs>
Aa, bir dakika geldim.
Ananı ananı amına.
Oo.
Uyumayayım ya.
Oo güzel. Bayağı kasarın canını götürdük. Hayır. Atmasın o ultiyi ya. Hayır. Hadi lan. Gelecekseniz gelin. Hayır. Hayır olamaz. Hayır. Olamaz ya. Neyse.
Ben 500.
500 mü? Ha tamam. Başka karakter. Bugünkü videomuzda bu kadardı, yapamadık. Üzgünüz. Hadi bay bay.